Evet, şimdi bir üçgenin alan formülü e, taban uzunluğu çarpı o tabana ait olan yüksekliğin uzunluğu bölü iki ile hesaplanır. Bunun ispatını verelim. Ondan öncesinde bir dikdörtgenin alanının kısa kenarla uzun kenarın çarpımına eşit olduğunu bilmemiz lazım. Bunun ispatı yok. Bunu açıklamaya çalışanlar da var tabii ama e, aksiyom, yani ispata ihtiyaç duyulmadan kabul ettiğimiz bazı aksiyomlarımız var bizim. E, bunlardan birisi bu dikdörtgenin alanı. Kısa kenar çarpı uzun kenar. Bu bilgiyi kullanarak şimdi üçgenin alanının e, bu formül olduğunu ispatlamaya çalışacağız arkadaşlar. Tabanımızı buradaki kenar olarak alalım. A. Şimdi bir hemen yükseklik çizelim buna. Bakın buradan çiziyorum yüksekliğimizi. Biraz daha düzgün çizmek istiyorum arkadaşlar. Bunun adı da H olsun. H diyelim yüksekliğimize. Şimdi bunun alanı A çarpı H bölü ikiye eşit olacak mı acaba? Hemen bir paralel dikdörtgen yapmaya çalışıyoruz. Sonra buradan yukarıya bir dik ve yine buradan yukarıya bir dik, bir dikdörtgen elde etmiş oldum. Şimdi bu dikdörtgenimizin e, şu yükseklikle kısa kenarının eşit olduğunu biz biliyoruz. O yüzden şu uzunluğun h olduğunu hemen yazabilirim. Burası da tabii h. Ve dikdörtgenimizin uzun kenarı da a olacak. Şu üçgenle şu üçgen arkadaşlar, Z kuralından açıları taşındığı zaman bunların eş üçgenler olduğu kolaylıkla görülebilir. Bunun alanı A olsun. Burası da A olsun. Şu ikisi de eş. Bunlar da B olsun. Dikdörtgenin alanı iki A artı iki B'ye eşit. Ve kısa kenarla uzun kenarın çarpımı, yani A ile H'ın çarpımına eşit. Şimdi ben burada her iki tarafı ikiye bölersem A artı B dediğimiz şeyin A çarpı H bölü ikiye eşit olduğunu görmüş olurum. E peki A artı B dediğimiz şey nedir? Malumunuz A artı B dediğimiz yer bizim üçgenimizin alanıdır. O zaman biz üçgenin alanının bu formülle hesaplanacağını ispatlamış oluruz.